Buraya yaşlılar için oturma yeri, oturarak namaz kılanlar için. Ayrıca buraya askılık, görüldüğü gibi kliması ve mihrabı, minberi ve orada kütüphanesi ve dolabı, imamlık yapmak isteyenler için cübbesi dahi var. Burada bir takkesi dahi var. Namaz saatleri ve üstelik mescide girdiğin zaman sağa dön, sola dön, kıbleye arama derdin yoktur. Direktmen karşın, kapının karşısı direktmen kıble. Böyle güzel bir tesis yapmış. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bu tesisi soranlar olursa Adana-Ankara otobanında tünellerin çıkışında İpek Yolu tesisi.